Belediye Başkanı Ülgür Gökhan belirli bir program dahilinde sürdürdüğü site toplantıları çerçevesinde Yeni Kordon sitesinin ardından Mert sitesi, Sarıçay Evleri, Göksu Evleri, Burakkent sitesi, Troya Palas Evleri site sakinleri ve yöneticileriyle bir araya geldi.
Siz söylersiniz, nasıl uygun görürseniz öyle yapalım.
Nasıl başlayalım?
Bunu ben önce, bir dakika önce Sayın Murat Tuncer.
Evet, benim başkanım.
Evet, hadi bakalım. Sen yazmışsan dilekçeyi sen konuş.
Evet. Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun.
Yani sitemizin sıkıntılarını dinlemeye ekibinizle beraber ayrıca.
Evet.
Yani önemsediğiniz için teşekkür ediyoruz başta.
Sağ olun.
Sarıçay Otel'de gerçekleştirilen toplantıya Belediye Başkanı Gökhan'ın yanı sıra Çanakkale Belediyesi ilgili birimleri müdürleri, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Nejat Önder de katıldı. Site sakinleri tarafından oldukça samimi bir şekilde karşılanan Başkan Gökhan, bölgede gerçekleştirilen çalışmalar hakkında vatandaşları bilgilendirdi.
Arkadaşlar da sağ olsun katıldılar. Bizim sıkıntılarımız başkanım öncelikle dilekçemizde de belirttiğimiz gibi altyapı. Ya altyapı derken birinci öncelikli sıkıntımız. Yani her yağmurdan sonra göllenmeler, bu yani tabii çaya veya başka bir herhangi bir yere drene edilemediğinden dolayı ya göllenme oluyor ya da bizim bodrum ve sığınak katlarımıza bu su iniyor. Bunun dışında özellikle bu Reşat Tabak
Özellikle Göksu Sokak.
Evet, şu işte yan taraf.
Evet.
Evet.
Tamam. Evet.
Bunun dışında başkanım hem Göksu Sokak olsun ya da Reşat Tabak Caddesi olsun, bizim yolumuz çok sıkıntılı. Zaten belki siz de geçtiyseniz görmüşsünüzdür. Çukurlar
Yani otele gelinceye kadar yoktu hiçbir şey.
yok.
Bundan sonrası var herhalde.
Ondan sonrası zaten başkanım.
Tamam. Evet.
Yani başa kadar, diğer o birinci köprüye kadar çukurlar çok fazla.
Tamam.
Gökhan, kentlerin görüşlerinin kendisi için çok önemli olduğunu ifade ederek katılımları için site sakinlerine teşekkür etti. Katılımcılar da hem siteleri hem de yakın çevreleri ile ilgili ihtiyaçlarını ve taleplerini Başkan Gökhan'la paylaşma fırsatı bulurken düzenlenen toplantı dolayısıyla Başkan Gökhan'a teşekkür ettiler.